Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Anıl Şahbaz. YouTube kanalımıza ve videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün neredeyiz? Neler yapıyoruz arkadaşlar? Manisa Akhisar hayvan pazarına geldim. Biliyorsunuz burayı daha önce de gelmiştim. Geldiğimizde bir adet oğlak almıştık. Kanalımı sürekli izleyenler bilir. İzlemeyenler için de tekrardan söyleyeyim. Bir adet dana aldık. Bir adet daha almayı düşünüyoruz. Geçen sefer geldiğimizde ihtiyacımız olan oğlağı almıştık. Bu sefer de ihtiyacımız olan bir adet dana alacağız. O dana için geldim. O danayı bakacağım. Yani bir adet ihtiyacımız olduğu için dana almayı düşünüyorum buradan. Tabi varsa bakalım. Ben Balıkesir'e gitmiştim pazartesi günü. Ancak orada hayvan pazarına geç kalmıştık gitmek için. Pazar dağılmış. O yüzden bakamadık. Bugün Akhisar pazarına geldim. Burası biraz geç dağılıyor. O yüzden şimdi buradan bakacağız bakalım ama bulabilir miyiz bulamaz mıyız bilmiyorum. Hem kendi ihtiyacım olan bir adet dana bakacağım. Hem de sizler için bakalım 2022'de Manisa'nın Akhisar ilçesindeki hayvan pazarında fiyatlar düşük mü yüksek mi, nasıldır ne değildir. Hem sizlere göstermiş olacağım hem de kendi ihtiyacım olan danayı bakmış olacağım. Lafı daha fazla uzatmadan arkadaşlar hemen pazara geçelim. Yine pazar dağılmasın. Videomuza beğenerek kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Hadi başlıyoruz. Hayvan pazarının yukarıdan görünüşünü sizlere çekeyim arkadaşlar. Akhisar hayvan pazarı şu şekilde. Arkadaşlar burada da süt kuzuları var. Abi ne kadar süt kuzuları?
1100 liraya.
1100 lira. Arkadaşlar sakız kırması süt kuzuları var pazarın girişinde. 1100 lira diyor abimiz. Maşallah bayağı da güzel bereketli kuzular. Demek ki bizim kuzular falan 800-900'e falan gidecek. Normal bir aylık, 1,5 aylık falan anca var bunlar. 1,5 aylık kuzular 1100 lira. Selamünaleyküm. Amca nasılsın? Kaç diyorsun kuzulara?
He?
Kuzuları kaç diyor? 1,5 mu? Maşallah güzelmiş kuzular. Arkadaşlar burada da koyunlar var. Pazarda bayağı küçükbaş yoğunluk var yani. Küçükbaş bayağı gözüküyor. Amca koyun mu bunlar? <laughs> Koyun mu bunlar? Boş herhalde değil mi? Gebe değil.
Gebelen boş karışık öyle mi? Kaç para diyor bunlara?
Bunlara 1000 lira diyor.
Biner lira. Arkadaşlar içinde gebe koyun da varmış, boş da varmış. Biner lira diyor abimiz. Koyunlar biraz zayıf ama bakıma geldiğinde toplar yani kendine. Pırla kırması bunlar. Arkadaşlar burada da kuzulu koyunlar var. Boş koyun, gebe koyun, kuzulu koyun hepsi var pazarda. Bunlar da yine şeye benziyor. Tahirova. Şu önümüzdeki Tahirova'ya benziyor. Diğerleri Merinos kırması. Kuzulu bunlar da. Hepsi kuzulu koyun. Abi nasıl kuzulu koyun fiyatları? Kuzulu koyun fiyatları nasıl? Kuzu koydun da senin sandım ben. He abinin mi? Nasıl abi kuzulu koyun fiyatları? Tek kuzulu mu iki kuzulu mu? Tek kuzuluğa 2300 liradan başlıyor. Tek de var çift de var herhalde içinde değil mi? Çift çok yok mu? Çoğunluğu tek. Irkları ne bunların? Ben Merinos kırması dedim ama Merinos kırması değil mi? Arkadaşlar Merinos kırması tek kuzulu, iki kuzulu karışık, iki kuzulu fazla yokmuş. Tek kuzululara 2300 lira para istiyor abimiz. Kuzularını da şöyle göstereyim. Aşağı yukarı 2-3 haftalık kuzuları var yanında. Merinos kırması tek kuzulu 2300 lira. Sizlere bilgilendirelim. Maskemizi takıyorum pazar yerinde arkadaşlar. Küçük başlara devam edeceğiz arkadaşlar. Küçük başların başında insanlar var ama ben önce bir kendi ihtiyacım olan büyükbaş bölmesine geçeyim. Bakın bana göre dana var mı yok mu ona bakalım. Önce bir dana işini görelim. Ondan sonra tekrardan küçük başa devam ederiz. Acayip soğuk var. Arkadaşlar büyükbaş pazarda, bu pazarda çok fazla yok. Büyük sanırım. Şöyle olanları göstereyim ben size. Alaca inekler falan var. Yanında yavrusuz inek. Bakalım bizim ihtiyacımız olan var mı? Yine burada bir tane daha alaca inekler var. Bunların başında kimse yok. Sizlere fiyat sorsam ama. Buna kara sığır var. Hem kendi ihtiyacımı bakacağım pazarda hem de sizler için görüntü almaya çalışıyorum. Burada düve var, bir adet akbaş. Burada neler varmış? Burada kara sığır yavrusu var bir tane. 3 aylık falandır bu. Küçük olduğuna bakmayın. Kara sığırlar 5-6 aylık olsa bile küçük gösteriyorlar. Yerli. Hemen arkasında alaca yavru var bir tane.
İnek var. Büyükbaş az arkadaşlar Akhisar pazarında. Ama kaliteli dana bazen geliyor. Bakalım çıkar mı dedik ama simentalde çok fazla yok sanırım. Şöyle yavru bir tane buzağı var. Maşallah bayağı güzel gözüküyor o da. Burada simental inek var. İnek mi acaba düve mi? Düve herhalde arkadaşlar. Aynen düve. Biz de bu ırktan arıyoruz. Simental arıyoruz ama bu da düve. Video çekiyorum abi. Bunlar da alaca. Ayıp ediyorsun abi. Canın sağ olsun. Burada yine bir adet daha düve var. İki adet. Bunların ikisi de düve arkadaşlar. Alaca, diğeri simental. Hemen şöyle geçelim. Çekme parasını alırım diyor abimiz. <laughs> Burada bir adet inek. Arkadaşlar simental yok. Şurada bir tane yavru simental görüyorum arada ama küçük yani, o benim aradığımdan biraz daha küçük. Hemen bakın şurada sarı. Şimdi oraya doğru geçerim. Zaten ileriden dolaşayım geleyim. Bunlar kara sığır. Yavrulu inek. Büyükbaş az arkadaşlar. Yani Akhisar pazarına gelecek olanlar varsa büyükbaş bölmesi az. Hani Balıkesir gibi değil. Ya zaten büyük şehir değil sonuçta, burası bir ilçe. İlçe pazarı olduğu için böyle de. Yani en azından arada bir tane simental var ama bu da düve arkadaşlar. Simental acaba erkek mi ki dedim de bu da düve. Şöyle göstereyim bakın. Arada sırtları demirleri değmekten iz yapmış. Bakın şu sırt tepeleri var ya. Büyük ihtimal olduğu yerde yem yerken şu alın kısmına dayanıyor. O yüzden iz çıkarıyor. Geçen video çektiğimde bilmeyenler orası yara demişler. Yara de olmuyor arkadaşlar onlar. Demirleri yemi yerken sürtündüğünden o yüzden tüyü çıkıyor onların. Simentalin yanına bir gideyim bakalım arkadaşlar. Kaç aylık o? Küçük bir simental vardı. Küçük simentalin aylığını soralım. Maşallah şu erkek bayağı iyi yalnız arkadaşlar. Akbaş bir erkek. Ama sahipleri başlarında yok genelde fiyatlarını sorsak.
Ne bu yapacağım?
Pazarlık mı var abi? Hadi bakalım inşallah. Arkadaşlar pazarlık bitsin. Ben de şu aradaki simentali soracağım.
Bekleme. Tamam.
Ya yürü git hadi tamam kaybol.
Mehmet abi.
Kadir konuşma.
Mehmet abi.
Kadir konuşma.
Çıkacak bir şey olsun. Vallahi alacağım.
Ben aldım ben aldım.
Mehmet abi. Seni vereyim.
Bak ben aldım.
Ayıp ediyorum vallahi.
Kadir.
Kıskanır mıyım? Bir dakika kıskanır mıyım?
Kadir sus. Kadir sus abi.
Ama ben de ne dedim? Kötü de bir şey dedim mi?
Vallahi aldım.
Tamam 6 lira.
Bak Kadir
Arkadaşlar pazar bayağı hızlı.
Lan Mehmet abi vallahi billahi niyetim var sen al ya. Ayıp ediyorum biz arkadaşız ya.
Ya hayır ben almak
Tamam 6 lira demedim mi?
Karşıdaki inek için pazarlık arkadaşlar. Siyah inek var ya tam karşıda.
Vallahi yanlış oldu. Billahi yanlış oldu. Bak, o bize ben dedim bunu 6 lira yapın yok dedim. Ben ona dedim ki buzasına beraber
Pazarlık hararetli buzağısıyla beraber istiyor. Şu önümüzdeki buzağı var ya. Karşıdaki inek önümüzdeki buzağı.
Senden biz
Pazarlık bitse ben de şu simental dananın fiyatını soracağım ama. Gerçi o simental dana biraz küçük ama en azından fiyatlar nerede geçiyor ne geçiyor onu öğrenelim diye fiyatını soracağım. Benlik değil de.
bir kere çok olsun abi.
Mehmet abi.
Çok devirdim.
Bir şey hakkını dedim ben vallahi sesimi çıkamam. Bak billahi çıkamam.
Ne dedin ya? Sen ne dedin ya?
Ya 200 lira bak. Ne diyorum dedim bak. Allah için yapacağım onu. Tamam 500 kaldı diyeceğim ben.
Hayır.
Bak Allah için yap.
Bu hakaret olur.
Hayır hakaret değil.
Vallahi hakaret.
Bir dakika, bir dakika hakaret değil.
Hadi.
Sen gelsen burada ticaret yaparsın. Ben seni ne yaparım? Bak Ben seni ne yaparım?
Hadi. Hadi.
Bir dakika.
Hakaret olur.
Bak bak bir dakika ben seni ne yaparım bana da abi? Yanlış anladın. 1000 lira falan o verir. Ha, olursa olur olmazsa olmaz der. O zaman öyle diyecek.
Hadi hakaret olur.
Hakaret olmaz Mehmet abi. Bak benim aslında hadi bir şey yer dedim. Ben aldım.
Kaldırsın, 200.
Ya Mehmet abi 200 300 değil. Tamam madem. At buraya şey
Sen
Mehmet abi çıkmaz. Bak gerek yok.
750.
Bak Mehmet abi. Bak Mehmet abi.
Kadir abi
Bak bir dakika.
Vermiyor, vermiyor.
Ya bak, bak Mehmet abi.
Vermiyor, vermiyor. Vermiyor.
Arkadaşlar pazarlık bayağı hızlı şu an.
Çıksın vallahi şey yapma. Kesmedim ha bak. Madem gerek yok aldım.
Oğlum Vallahi
Mehmet abi bak. Zırhlık dedim yok. Hayır. Ya bak bir şey söylüyorum ya. Ya bak gerek yok.
Oğlum olmaz, olmaz.
Olur.
Olmaz, Ben yapamam.
Vallahi olur.
Ben yapamam.
Sen bilirsin. Bak bir şey demiyorum.
Benim vicdan
Varsa bu işte yine de verelim.
Abi 300 lira
Olmaz.
Abi hadi.
Hadi.
Hayır de, hayır de.
Bak yemin ettim.
Alırım.
Bak arkadaşız. Arkadaşız gerek yok.
Hadi hayırlı olsun.
İnat etmedim ben ya.
Hadi hayırlı olsun.
Sen benden de inatçıymışsın be.
Kaç olduğunu ben de tam anlayamadım arkadaşlar ama şimdi öğreneceğim. Bir saniye.
Başka çare yok.
500 lira ver.
Ya
Ya 500 lira ver.
500 abi.
Ver. Ver. Ver adam.
Abi hadi ya.
Kaç paraya bitti?
Vallahi.
Sen ne anlayamadın?
Bizim de.
Sizin mi?
Bizim bunlar.
6,5 herhalde değil mi?
Herhalde bir şey olmaz. Aynen sattılar ama.
Abi hayırlı olsun.
Sağ ol.
6,5 mu?
He.
Karşıdaki inekle şu ortadaki danası değil mi buzağlı? Arkadaşlar bir adet karşıdaki inek, önümüzdeki de buzağı 6,5 abimize hayırlı olsun. Pazarlık bitmiştir. Buzağı götürüyor abimiz ineğin yanına. Arkadaşlar dana 4,5 bin lira diyor abimiz. Simental 4 aylıkmış. 4 aylık simental dana 4,5 bin lira. Şu önümüzdeki. Ama benim ihtiyacım biraz daha 180-190 kilo canlı ağırlığında olanlar. Bu 100, 110, 120 falan gelir. O yüzden benlik değil bu. Dana güzel ama küçük. Benim aradığım biraz daha 180-190 kilogram falan olması lazım. Arkadaşlar burada hayvan pazarı biraz küçük oluyor. Büyükbaş. Ben büyükbaşın az olduğunu gerçi önceki pazardan biliyordum ama kaliteli hayvan da arada sırada çok güzel denk geliyor burada. Denk gelir mi ki diye geldim. Yani %50 çekim yaparım. %50 denk gelirse kendim dana alırım diye de benlik dana yok. Benim alacağım danalardan yok daha doğrusu. Biz hayvan pazarının içine gezmeye devam edelim. Fiyat öğrenelim. Nasip Balıkesir pazarına bakalım. İnşallah orada çıkar diyelim. Arkadaşlar biz küçük baştan devam edelim. Koyun bölümünden. Burada da kuzulu koyunlar var. Abi selamünaleyküm. Kuzulu koyunlar ne kadar abi?
Tanesi mi?
Tane fiyatı soralım aynen. Tek kuzulu bir koyun fiyatını soralım önce. 2 mi? Çift kuzulu var mı içinde? 2,5 diyor. Arkadaşlar çift kuzuluya 2,5, tek kuzuluya 2 lira diyor abimiz. 4 tane koyunu var. Yanında da kuzuları. 2000-2500 arası oynuyor kuzulu koyun fiyatları.
Sana dördünü al sen.
Ya
Ya o vermesin, ben veriyorum. Hayret bir şey.
abi 800 lira ben
Ya ben
Keçiler için pazarlık var
abi sen de çek.
otağında değilim, hayret bir şey.
arkadaşlar. Arka tarafta keçiler var.
Otağında değilim vallahi değilim.
Yavrusuz.
Zarar ediyor zaten. Daha fazla zarar etmesin artık.
Ya tamam. Ya vadeli almıştır, bir şey almıştır.
Vallahi değil. Yok. Ulan bunun sahibi öyle bir aç biri ki hayatta şey yok yani.
Keçileri de hemen size göstereyim ben yakından.
Öyle bir adam öyle bir açmış ki mala bile bakmamış zaten.
Şey çıkışı yok yani. Ya çıkışı yok yani.
Mala yem yedirmemiş.
Çıkışı yok.
Abi sen dediğine göre 32 var, 3200 lira yapar.
Ya 32
2, 3, 4, 5,
Tamam mı?
ya nedir biliyor musun?
6, 7, 8,
Bak
Sen kendine al.
8 adet keçi arkadaşlar.
bu mal 3 lira o zaman, hayırlısı olsun.
32.
8 adet keçi.
32 ben sana verdiysem al 32'ye.
Al al abi 3 lira mal.
Ya ben sana Fatih bir şey diyorum.
Ya abi tamam da bak çıkartamayacağız.
O baba o 8,5 diyor.
Mal bıçağa gidecek.
Ya o 8,5 diyor.
Tamam istediğin kadar desin.
Ama ben 200'ü sana yine indiriyorum zaten orada.
Bak. Tamam 20'şer buçuğa geliyor.
Ya 200'ü zaten indiriyorum onun dediği fiyattan.
İyi tamam konuşma dayı, 31 lira o zaman hayırlısı olsun. 1 milyon vermem hayırlısı olsun.
Hayırlı olsun.
75'lere geliyor.
75'e ya, o 25 milyon için, 100 milyon için ya. 100 milyona şey yapma ya. 100 milyon zarar etti ya. Hayret.
Abi Manisa'ya gidiyorum valla.
Bitti mi? Satıldı.
Satıldı, hayırlısı olsun.
Satıldı abi hayırlısıyla.
Ver
Bunlar gebe mi?
Kısır abi.
Kısır.
Kısır kısır.
Kısır abi. Göl Marmara'dan gelmişler bunlar abi. Manisa'ya gidecekler abi merkeze.
Göl Marmara Ozanca Mahallesi'nden bunlar.
9, 8, 10.
Göl Marmara Ozancı Mahallesi'nden nereye gidiyor?
Aynen. Manisa'ya.
Manisa'ya gidiyor. Manisa merkez.
Mütevelli mi? Sarıoğlu mu?
Orosköy.
Orosköy.
Orozköy'e gidiyor. Kaç paraya bitti abi 8 adet kısır keçi?
3100 lira. Aracı bitirdi. Hayvan pazarının güzel olması değil, aracının bitirmesi.
3100 lira.
Aynen aracı mal sahibi burada sigara yakıyor.
Mal sahibi orada durmuş, satmayacağını istemiyor.
Ama 4 tanesi 3000 lira yani. 3100 lira. 8 tanesi değil.
He,
Yanlış olmasın.
Vallahi zarar etti.
aynen onu düzeltelim.
4 tanesi yani.
Vallahi zarar etti.
4 tanesi 3000.
Zarar etti de yapacak bir şey yok.
Allah zarar göstermesin.
Vallahi zarar etti ya. Biliyoruz zarar etti.
8'i satılmadı, 4'ü satıldı.
4'ü satıldı.
Dördü satıldı.
4 tanesi 3100 liraya satıldı arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kısır keçi hayırlı uğurlu olsun abimize. Alan satan ayrını görsün.
Amin inşallah abi.
Arkadaşlar burada da tekeler var. Pazarda teke görmemiştim hiç.
Oo.
Genelde koyun ve keçi vardı ama teke bu abi komple teke getirmiş. 4 tane teke. 3 burma.
Sen bu Halil'in orada duruyor.
Kim Ali? Akburak mı?
He, Kara Halil.
Abi kaçlık bu tekeler?
Vallahi bilmiyorum. Bunlar dörtlük, üçlük, üçlük, dörtlük, beşlik.
İkili karışık.
Karışık. Sende sürü var ki.
5 yok onda ya.
Satıcı.
Ya 3 ya 4 değil mi?
Dördü yok mu? Bana göre dördü git.
Yeni girecek daha.
Var ya işte Halil'de o 80 tane var ondan. Ulaklı geç.
Fiyat ne diyorsun abi siyahlara?
1.600, 1.600.
1600. Arkadaşlar tekeler 1600'müş. Abimiz 4 tane satıyor. 3 siyah, bir tane beyaz. Beyaz olanın ırkı farklı mı abi? Hepsi aynı. Sadece renk farklı. Maşallah. Teke de ayaklı. Maşallah demeyi unutmayalım. Transeti sarıyorlar arkadaşlar. Satıldı herhalde. 1600'den almışlar. Satıcıymış. Ben almış yani arkadaşlar. 1600'den alınmış. Ben satıyor sandım da.
Kısa bağla, kısa çıkmaz.
1600'den almışlar. Hayırlı olsun. Teke fiyatları da böyle demek ki. Sen nereden geldin buraya sen? Bu da çıkmış da buradan. Hey yarabbim, çilli bir erkek kuzu. Şişt, sen nereden kaçtın? Git bakalım yerine. Gel. Cibi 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 cibi. Nereden kaçtın sen? Senin boyun kısa, demirin altından çıktın herhalde. Arkadaşlar kuzu dışarı çıkmış. <laughs> Yürü. Yürü annen yanına. Yürü, düşeceksin buradan aşağı. Burası yüksek. Çıkmış kafasına göre geziyor orada.
Kara sığır yavrusu mu abi bu? Arkadaşlar bir tane de erkek dana var burada. Koyunların yanına bağlanmış. Alındı mı satıldı mı?
Satılmıyor.
Ha, satılacak. Kaç para istiyorsun abi? Ha, aldınız, siz aldınız. Almışlar, transiti saracaklar koyunların yanında. Kaç aldın abi sorma sayıp? Kaç aldın?
3 lira.
3 lira. 100 kilo gelir mi bu?
Canlı 130 kilo var işte.
Canlı 130 kilogram falan. 3000 liraya abimiz almış. Hayırlı olsun abim. Kaç adet oğlak bunlar abi?
He?
Kaç adet bunlar?
14.
14 adet oğlak. Arkadaşlar abimizde 14 adet oğlak. Şöyle yakından da çekeyim sizlere. Maşallah bayağı güzel oğlaklar. Kaç para istiyorsun abi toplu hepsine?
1100.
1100 lira. Tek fiyat 1100 lira arkadaşlar. 14 adet oğlak. 15.400 lira para yapıyor. Maşallah bayağı güzelmiş.
Yetti mi bir de karıştırayım ben.
Oğlakları şöyle yakından göstereyim sizlere. Oğlak fiyatları da 1000 lira, 1100 lira, 1300 liraya kadar da oğlak fiyatı var arkadaşlar. Onları da size söylemiş olayım. Canlı ağırlıkları ortalama ne gelir?
Kardan gelene
Abimize soralım. Ben tahmin ederim ama. Abi kaç kilogram gelir? Hepsi aynı zaten bunların ortalama.
25'e 30, 30'ar kilo civarı.
25-30'a kiloyu düzer değil mi? 30 diyecektim de yanlış bilgi vermeyeyim diye şey yapmadım. Gene sen bu işi daha iyi bilirsin. 25-30 kilo arasını düzüyor arkadaşlar. Arkadaşlar pazarda şahane bir ortam oluştu şu an. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama kar yağışı başladı. Yani ne kadar belli oluyordur bilmiyorum. Şu an şöyle güneşi doğru tutarsam belki gözükebilir. İnceden inceden kar yağmaya başladı. Pazarda hafiften hafiften dağılmaya başladı artık. Biz de pazarın sonuna doğru geliyoruz. Pazarda çoğunluk olarak gördüğüm kadarıyla erkek kuzu var arkadaşlar. Teke az vardı. Yani hepsini toplasanız 20 kadar teke anca çıkar pazarda. Keçi vardı. Keçi yine azdı. Kısır koyun vardı. Gebe koyun bir yerde denk geldim. Kısır koyun çoktu. Dediğim gibi kısır koyun ve erkek kuzu pazarda bayağı yoğunluk gösterdi.
Pazar da yavaş yavaş dağılmaya başladı zaten. Şöyle çıkışa doğru geldik. Çıkış kalabalık. O da millet artık çıkış yaptığı için kalabalık. Şöyle tepeden de göstereyim kalabalığı ben size. Bir yandan kar yağışı, bir yandan pazar. Satanlar için iyi. Satanların yüzü gülüyordur. Alamayanlar fiyatlar yüksek diye alamadığından üzülüyordur şu an için gidenler. Kimisinin yüzünde sevinç, kimisinin yüzünde de üzüntü gibi gözüküyor baktığınız zaman. Ama tabii pazar bu. Yeri geliyor yüksek oluyor, yeri geliyor düşük oluyor fiyatlar. Ama çoğu alıcı fiyatların yüksek olduğundan yakınıyor. Ama satıcı da yem fiyatları yüksek. Hayvan haliyle yem yediriyor. Hayvanını yüksekten satmaya çalışıyor. O yüzden durum sıkıntı. İnşallah düzelir diyoruz bakalım. Pazarın sonuna doğru geldim. Artık çıkış yapacağım. İnceden inceden kar yağmaya başladı dediğim gibi. Ama hala da hayvan satanlar da çıkıyor tabii ki. Çünkü son dakika gelenler oluyor. Geç gelenler oluyor. Yine de satış bir şekilde oluyor yani. Merdivenlerden inelim. Dana işi olmadı. Dana bulamadık ama pazarı çekme imkanımız oldu. Pazarı çekmiş olduk. Abimiz de şarjlı akülü motorun arkasını kasa takmış. Kasayla hayvan taşıyor büyük ihtimal. Şöyle pazarın çıkışını da ben sizlere göstereyim. Yerler bile buzlanmış. Nakliye arabası bekliyormuş. Yerdeki abiler de arabayı sarıp hayvanlarını gidecekler. Artık pazarın çıkışı yavaş yavaş oraya doğru geldik arkadaşlar. Sizlere hayvan pazarını elimden geldiğince çektim. Kendi ihtiyacımızı göremedik. Hayvan pazarını merak edenlerin ihtiyacını bari görelim dedim. O yüzden güzel bir Akhisar hayvan pazarı olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, pazarın sonuna geldik artık. Şöyle uzaktan pazarı karşıdan da sizlere göstereyim dedim. Kapanışı burada yapalım. Geldik Manisa Akhisar hayvan pazarına. 2022'nin hem fiyatlarını görelim, hem kendi ihtiyacımız olan danaya bakalım düşüncesiyle evden çıktık, sabah uyandık, sabahın karanlığında sizler için geldim. İhtiyacımız olanı bulamadık arkadaşlar. Akhisar pazarında büyükbaş çok fazla olmuyor. Hani iyice böyle işte gösterdiğim gibi sizler de gördünüz ya, kara sığırdır, işte bir iki tane dana var. Yani hepsini toplasanız 30 tane büyükbaş ya vardır ya yoktur. Ama geldiği zaman da güzel hayvanlar geliyor diye söylüyor bazı cambaz abiler buraya. Merak ettim ben de açıkçası, acaba denk getirebilir miyiz düşüncesiyle geldim. Baktık şöyle büyükbaş denk getiremedik arkadaşlar. Ben simental dana arıyorum. Orada var büyükbaş, erkek danalar da var. İçinde güzel olan danalar da var ama gel gelelim simental yok. Bir tane simental var. O da 4 aylık 4,5 bin lira mı neydi?
Kendi ihtiyacımız olan şöyle bir 6 aylık 7 aylık canlı ağırlık 170-180 kilo gelen bir simental ya da ne bileyim işte bir mondofon kırması gibi bir dana bulamadım. Sağlık olsun, sizler için hayvan pazarını çekmiş olduk. Hava da bayağı soğuk yalnız bugün, kar da yağıyor. Şu an kesildi gerçi de biraz önce kar yağmaya da başladıydı. Zaten 2-3 gün sonra da hava tamamen kar yağışı gösteriyor. Bundan sonra kış daha da çok kendini gösterir. Ortalık güneşli olmasına rağmen hava -1 derece arkadaşlar şu an. Eller falan mosmor. Herkes battaniye gibi dolamış boynunu hayvan pazarında. Kolay değil arkadaşlar. Gerçekten bu soğukta buraya gelip de hayvan satması, bir de sabahın 4'ünde ve 4.30'unda bu hayvanları buraya indiriyorlar. Onlar için gerçekten daha çok zor. İnşallah Rabbim emek veren, üretmeye çalışan, bu işten bir dilim ekmek yemeye çalışan herkesin yardımcısı olur diyorum ben de. Her iş zor yani. Her işin kendine göre zorluğu var. Günümüzün sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah kar yağışı fazla olmazsa pazartesi günü, yani önümüzdeki pazartesi şeye gitmeyi düşünüyorum. Balıkesir pazarına gitmeyi düşünüyorum. Kar olursa gidemeyiz. Ama Balıkesir'den danayı alacağımı inanıyorum. Çünkü orada çok dana var. Biz sadece geçen hafta gittiğimizde pazar dağılmış. Tamamen geç kalmıştık. 8'de oraya varmıştım. 8'de ben pazar bitmez diye düşündüm ama gerçekten de bitmiş yani. Herkes hayvanlarını arabalara sarıyordu. O yüzden orada videoda çekmedim. Hayvan da alamadık. İnşallah önümüzdeki hafta olur diyorum artık. Yani inşallah önümüzdeki hafta denk getiririz. Hayırlısıysa diyelim en başta bir tane almak nasip olur. Hayvan pazarı bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone olarak köy hayatı videolarını izlemeyi, hayvan videoları izlemeyi unutmayın diyorum. Yani bizim kanalımızda hem köy hayatı var, kendi köyümüzü çekiyoruz, hem de hayvancılık üzerine olduğu için bu şekilde hayvan pazarlarına da geldiğim zamanlar oluyor. Aynı zamanda koyunları olan, keçileri olan ya da ne bileyim işte inekleri olan çiftliklere de gidip çiftlik ziyaretleri de yapıyorum aynı zamanda. Yani dolu dolu bir kanal, hem hayvancılık hem köy hayatı hepsi var diyoruz. Kanalımıza abone olmayanlar abone olursa seviniriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.